Herkese selamlar. Bu hafta daha önce birkaç kez bahsettiğim buz wightları meselesini konuşacağım. Patenti bana ait olan kuramlardan biri bu. Bildiğiniz üzere adına wight dediğimiz iki tür var. Ateş ve buz wightları. Ateş wightlarımız belli ve buz wight olarak soğukel ve ölüleri tarif ediyoruz genelde. İlk önce soğuk elden bir başlayalım. Şimdi okuduğunuz üzere 3. kitapta Bran ve tayfası soğukel isminde bir buz wight ile tanışmıştı ve kimliği ve dost düşman olup olmadığı konusunda çeşitli senaryolar konuşulsa da adamın bir buz wight olduğu ve uzun zaman önce öldürüldüğünü biliyoruz ki bu da muhtemelen en az 200 sene önce. Çünkü gece kalesinde bulunan kare kapıyı çok iyi biliyor. Nasıl açılacağını da çok iyi biliyor ve o kale 200 sene önce terk edilmişti ve mevcut nöbetçiler oradan bir haberler. Soğuk elde Beric ve taş kalp gibi wight özelliklerine sahip görünmekle beraber onlardan farklı olarak soğuk olması ve ellerinin ölülerde olduğu gibi kapkara olması. Ama bunun sebebi muhtemelen işte ateş buz arasındaki farktan kaynaklı. Yani ateş ile dirilince vücut sıcak oluyor falan ama ve kan akışı iyi kötü var en azından ilk seferlerde. Ama kan siyah yakın bir renkte oluyordu. Buz wight'ında ise kan muhtemelen donuk olduğu için belli yerlerde toplandığından oradaki organların rengi kararıyor. Yani kan donuyor yani sonuçta normal. Genel olarak wight'lar hakkında az bilgiye sahibiz ama buz wight'ları ateş wight'larından biraz daha gizemli benim için. Çünkü elimizde çok fazla bilgi yok. Ama biz de tabii ki elimizdeki bu bilgiler ışığında bir yaklaşım sergileyeceğiz. İleride çıkabilecek yeni bilgiler her şeyi değiştirebilir ya da daha da sağlamlaştırabilir mevcut konuyu. Neyse çok uzatmadan devam edelim. Soğukel Sam ve Gilly'yi kurtarıp Sur'a geldiğinde Bran Stark için yola çıkmıştı. Yani kan kuzgunu onu Bran'a eşlik etmesi için göndermişti. Sorun şu ki Soğuk El'in Sur'u geçme imkanı yok görünüyor. Bu yüzden Sam'i onu getirmesi için Gece Kalesi'ne gönderdi. Sam sadece nöbete yemin etmiş kişilere açılan konuşan sihirli bir kapıdan, kara kapıdan geçerek Gece Kalesi'ne girdi ve Bran ile arkadaşlarını buldu. Neden seninle gelmedi? Mira Gilly'yi ve bebeği gösterdi. Onlar seninle gelmiş, o neden gelmedi? Neden onu da kara kapıdan geçirmedin? O geçemez. Neden? Sur. Sur'un sadece buz ve taş olmadığını söyledi. Sur'a işlenmiş tılsımlar var. Eski ve güçlü tılsımlar. Soğukel surun ötesine geçemez. Şimdi surun büyülü bir yer olduğunu, hatta Melisandre'nin povundan öğrendiğimize göre burada yapılan büyülerin iki kat güçlü olmasını sağlayacak kadar yoğun bir güç barındırdığını biliyoruz. İyi kraliçenin ateş ejderhasının buradan geçmek istemediğini veya geçemediğini Ateş ve Kan kitabında da okuduk. Soğuk el aracılığıyla da öğreniyoruz ki o da geçemiyormuş. Yani buz wightları surdan geçemiyor. Sam soğuk eli tarif ederken gece nöbetinin siyahını giydiğini ama wightlar kadar da solgun beyaz olduğunu söylemişti. Ama onun wightlar gibi mavi gözleri olmadığını ve onların aksine konuşabildiğini de belirtti.
Şimdi ateş wight'larına baktığımızda onların da gözlerinde bir renk kayması veya işte dillerinde bir lal olma durumu yok. Aslında soğuk el Beric ve taş kalp karışımı bir özellik gösteriyor dersem yeri olur. Şimdi soğuk elin solgun bir rengi var, beyaz ve kendisi buz büyüsüyle dirildiği için soğuk ve muhtemelen de nefes almıyor. Yani akmayan kan ve nefes almaması ile Beric'e oldukça benziyor ve cildinin rengiyle de taş kalbe benziyor. Gerçi Catelyn'in birkaç gün suda kaldığı için çürümeye başladığından cildinin rengi değişmişti ama olsun. Yani bu üçünün de aynı zamanda yemek yemediğini ve uyumadığını biliyoruz. Yani her şey gördüğümüz geleneksel buz ateş wight'larına benziyor. Muhtemelen ölüm şekli de soğuk elin görünüşü falan değiştirmiş, etki sahibi olmuş olabilir. Ama adamın nasıl öldürüldüğünü net bilmediğimiz için bu konuda olasılıkla ötesine geçemiyoruz. Şimdi Beric ve taş kalbi sura getirdiğimizde tahmin ediyorum ki onları da sur ötesine geçiremeyiz. Soğuk eli de geçiremiyoruz. Yani bunlar wight özellikleri olarak duruyor. Yani sur adeta wight'lara olduğun yerde kal, öteye geçme diyor. Buraya kadar tamam. Gelelim buz tarafında dolanan ve wight denen arkadaşlara. Elbette Türkçe'de yaratık veya ölü olarak adı geçiyor. Buz ve ateş wight'ları geçemiyor ama kitaplarda adına wight denen bu yaratıklar geçebiliyor mu diye sorarsak, eğer bildiğimiz anlamda buz ve ateş wight olsalardı mantıken geçememeleri lazım. Lakin evet geçebiliyorlar. Şimdi ilk kitabın Jon Pov'larını okuduğum zaman Benjen'in adamı olan iki korucunun suru geçtiğini gördük. Yani Jon Snow'un hikaye gelişimi videonda bu kısımdan zaten bahsetmiştim. Hemen küçük bir alıntı yapayım. Othor dedi Jeremy Riker. Hiç şüphe yok. Ve bu da Joffrey Flowers. Ayağıyla cesedi çevirdi ve beyaz suratlı ölü adam mavi, masmavi gözleriyle gökyüzüne bakmaya başladı. Bunlar Benjen Stark'ın adamları. İkisi de. Şimdi Othor ve Joffrey'in beyaz yüzleri ve masmavi gözleri var. Bu da şunu gösteriyor. Çoktan dönüşüm geçirmişler. Yani bildiğimizi sandığımız anlamda bakarsak bu herifler çoktan dirilmiş ama hareket etmiyor. Kara kardeşler bunları surdan geçiriyor ve sonra da bunlar gece olduğunda herkes tenhaya çekilip savunmasını indirdiğinde saldırıya geçiyor. Eğer ateş ve buz wight'ları surdan geçemiyorsa bunlar nasıl geçti peki? Şimdi ilk başta Jon ve diğerleri buna izin verdiği için olabilir diye düşünmüştüm. Fakat soğukel yanında Sam varken geçmeye yeltenmedi. Yani mantıken sur adamlarının biriyle geçebilirse Sam'den geçmek için izin istemesi yeterliydi.
Haliyle bu kısım tamamen çürümüş oluyor. Soğuk el yalan söyledi desek gene anlamsız. Niye yalan söylesin? Yani Sam'e kapıyı açması için ihtiyacı olabilirdi en fazla ama ondan sonra içeriye girer ve Bran ile diğerlerini alır gelirdi. Bunu da yapmadı. Yapabilseydi yapardı. Sudaki büyü geçmesi izin vermediği için yapamadı. Bu aşikar. Bu durumda geriye tek bir şey kaldı benim için. Bu wight'lar aslında bizim anladığımız anlamda wight falan değil. Onlar soğuk el gibi bir buz wight'ı değil. Onlar aslında dirilmiş insan bile değil. Onlar gerçekten de yürüyen ölülerden ibaret kuklalar. Yani ceset torbaları. Gördük ki Beric, Taş Kalp ve bir ihtimal Melisandre birer ateş wight'ı ve soğuk elde bir buz wight'ı ama görebiliyoruz ki hepsi de yürüyor, konuşuyor, düşünüyor ve hisleri var. Soğuk elin gözleri de mavi değil. Ateş wight'ların göz rengi de değişmedi. Öncesinde neyse o artık bir, yani ortak bir renkleri yok onların da. Hani wight'lara baktığımızda ise alayının gözlerinin rengi masmavi. Bir ötekiye ejderha camı ve yüksek ihtimalle Valyria çeliğiyle saldırdığınızda ölecekler. Onların zayıf noktaları bu madenler. Beric ve diğerlerine de herhangi bir silahla saldırdığınızda öleceklerdir ki Beric zaten 6 kere çeşitli şekillerde öldürüldü, gördük. Taş kalp ve soğuk elin bir kılıç veya benzer silahlarla öldürülmesinin önüne geçecek de bir sebep zaten göremiyorum. Bu ölülerde durum nedir peki? Şimdi Otor ve Cafer'den gördük ki kolunu kes, kafasını kes veya karnını paramparça et, hatta burnunu kes, durmak bilmiyor herifler. Kopan uzuvları bile hareket ediyor. Kafasız bile vücut hareket ediyor. Acı bile hissetmiyorlar. Cafer'i durdurmak için yakmak akıllarına gelmediği için onu parça pinçik etmek zorunda kalmışlar. Ama Otto için Jon ateş kullandı ki o sırada bile ayağa kalkmaya çalışıyordu. Sam Gilly ile kaçarken ölmüş ve dönüşüm geçirmiş minik Paul ile karşılaşmıştı. Sam aslında hem bıçak hem de ejderha camını kullandı ama işe yaramadı. Metinde ejderha camının zırhının üstünde parçalar ayrıldı yazıyordu. Bu da ilk aşama, ejderha camı hançerin zırhı geçemedi izlenimi vermişti. Ama Sam Stannis ise bu hançeri kullandığını ama hançerin parçalar ayrıldığını anlattı. Demek ki bir şekilde ete girmiş ama işe yaramamış. Zırhı denemese salak değil ya bu çocuk böyle desin. Yani netice itibariyle Sam de bu ölüyü sadece ateşle durdurabildi. Bizim ilgimizi çeken bir diğer yer de burası. Sam ciğerlerini havayla doldurdu ve bitkin bir halde yana yuvarlanarak Paul'dan uzaklaştı. Yaratık yanıyordu. Sakallarından kıra damlarken sakallarının altındaki eti karartıyordu. Sam kuzgunun çığlığını duydu ama Paul hiç ses çıkarmıyordu. Yaratık ağzını açtığında dışarı sadece alevler çıktı ve gözleri. Gitti. Mavi ışıltı gitmişti. Şimdi minik Paul yanmaya başladığında diğer örneklerde gördüğümüz gibi hiç ses çıkartmadı ki bu da canının yanmadığını gösteriyor. Çünkü hissedecek bir can yok o bedende ve bir süre sonra da gözlerdeki mavi ışıltı sönüp gidiyor. Yani artık bu beden kullanılamaz hale geliyor.
Yani bu ölüler mavi gözlere sahipler, düşünemiyorlar, hissedemiyorlar ve konuşamıyorlar. Ayrıca diğer buz ve ateş wightlarını silahlarla kolayca öldürebilecekken bunları sade ateşle ya da minik parçalar ayırarak yok edebiliyorlar. Yani bir kafasını kessin diye durmuyor bunlar. Bu da bize bir yaratıkların aslında buz wight'ı olmadığını, tamamen başka bir şey olduğunu tekrar tekrar gösteriyor. Zaten Melisandre de buna işaret eden bir söz ediyordu Sam'e. Gene aynı 3. kitapta. Sam boğazını temizledi. Efendimiz, hançer. Bir yaratığı bıçaklamaya çalıştığımda ejderha camı kırılarak parçalara ayrıldı. Melisandre gülümsedi. O yaratıklar nekromansi sayesinde hareket eder ama nihayetinde ölü etten bir ibaretlerdir. Çelik ve ateş onların hakkından gelir. Ötekiler adının verdikleriniz bundan çok daha fazlasıdır. Yani gördüğünüz gibi Melisandre onların temelde ölü etten ibaret olduğunu ve çelik ile ateşin onların hakkından geleceğini söylüyor. Elbette çelikle hakkından gelmek için ne kadar uğraşmaları gerektiğini de gördünüz. Bu yüzden en temiz iş ateş gözüküyor. Madem bu wight'lar aslında buz wight'ı değil ve canlı dahi değiller, nedir yani bunlar? Yani aslında nasıl hareket ediyorlar? Şimdi Harry Potter serisinde ölmüş bedenleri hareket ettiren bir lanet var. Seri okuyanlar bilir. Temelde buna benzer bir şey var karşımızda arkadaşlar. Biri ya da birileri sahip oldukları bir güç ile bu ölmüş insanların bedenlerini ele geçiriyor ve onları kukla gibi oynatarak kullanıyor. Aslında daha açık konuşmam gerekirse bir güç bu ölü bedenleri wargluyor. Karşımızda ölmüş insanları warglama yeteneğine sahip bir deri değiştiren veya bir yeşil gören var. Şimdi Gecenin Kralı hikayesine bakarsak ve Bran'ın Hodor sahnelerinde gördük ki çok güçlü bir deri değiştiren bir insanı warglayabiliyor. Varamir bile ölürken yaşayan bir insanın bedenini bir saniye dahi olsa çalabilmişti. Yani bunlar insan deri değiştirenlerin yaptıkları. Peki bir öteki için durum ne olurdu? Şimdi ötekilerin doğası buz ve soğuk olduğu için ve en önemlisi ölümle ilişkili göründükleri için elbette ki çok güçlü bir deri değiştiren veya yeşil görenin yaşayan birini warglamasını bekleyemeyiz. Bunu becerseler de zaten işte biraz daha kolay olurdu kanımca. Yani muhtemelen bu işi yapan ötekilerin şu anda başında bulunan liderleri, bir kral veya bir kraliçe. Zihnimde böyle devasa bir büvet ağacında oturan dişi öteki canlanıyor hep. Çok hoş bir sahne benim için. Evet de bunların yaşadığı topraklarda canlı bir şey yok diyebiliyoruz. Ama büvet ağacı sıradan bir ağaç değil zaten. Ve kan kuzgunu bu ağaçların katledilmediği sürece böyle sonsuza kadar yaşadığını söylüyordu.
Yani bu serinin elfleri aslında bu büvet ağaçları. Tabii böyle yaşam döngüsü bakımından söylüyorum. Bu yüzden bakarsınız orada Beyaz Ağaç köyündeki gibi bir büvet ağacı olabilir. Hatta bu ağaç buz ile donmuş vesaire olabilir. Neyse, senaryoyu kenara bir bırakırsak ölüleri worklayan ablamız ya da abimizin kanıtına geçelim. Aslında bu konuda elimizde anlattıklarım dışında çok da argüman yok maalesef. Sadece Varamir Pov'un sonunda bir argümanımız var. Bana göre güçlü bir argüman. Daha önceki videomda anlattım zaten, warglar birbirlerini hissediyor. Hatta bu warglar bir hayvanın içinde olsa bile hissediyorlar. Hatta belki görüyorlar demek daha doğru. Varamir kurdun içine girip ele geçirmeye kalktığı kadının ölü bedenini ayaklanmış gördüğünde o mavi gözlerin kendisini gördüğünü fark ediyor. Ve eskiden gözlerin olduğu yerde soluk mavi bir ışık titriyordu. O mavi ışık kadının kaba yüz hatlarına hayattayken hiç sahip olmadığı tüyler ürpertici bir güzellik veriyordu. Beni görüyor. Yani gören aslında o yabanıl kadın değil, onun bedenini worklayan, deri değiştiren yahut yeşil görenin ta kendisi. Nasıl? Çünkü bir deri değiştiren bir diğerini her daim görür ve hisseder. Başka bir hayvan içinde dahi olsa. Bran da zaten kurdun içindeyken Varamir'i görmüş, kurdun içinde bir warg olduğunu fark etmişti. Yani elimizde sayfalar dolusu bilgiler yok belki ama var olanlar da oldukça güçlü kanıtlar bana göre. Şimdi benim dikkatimi çeken şeylerden biri de Jon, Sam ve Varamir'in bu bedenlerin bazı yerlerinde, mesela işte gözlerinde ya da ellerinde buz tabakalarının olduğunu fark etmesiydi. Ve tabii ki çok soğuk olmaları. Dahası Jon onlar harekete geçtiğinde havanın soğuduğunu fark etmişti. Ölüler büyü gücü falan yok. Ötekilerin buz büyüsü kullandığını biliyoruz. Bir deri değiştiren ötekinin bu ölüleri workladığında bu büyü sayesinde vücutlarının bazı noktalarının buz tutması ve havanın soğuması olan, çünkü bedenen olmasa bile öteki aslında orada, yani biliyorsunuz ki zaten ötekiler geldiğinde hava soğuyor. Şimdi bu ölü bedeni worklama meselesini de yüzsüz adamların ölülerin yüzlerini kesip takarak onların görünüşlerini almasını benzetiyorum. Othor saldırdığında Mormont onu birkaç şeyi hatırlıyor gibi göründüğünü söylemişti. Şimdi yüzsüz adamlar da ölülerin yüzlerini aldığında onların hayatlarından birkaç kesit görmeye başlıyorlardı. Haliyle bu ölülerin bedenlerini giyen ötekinin o ölülerin hayatlarından bazı kesitleri hatırlıyor olması şaşırtıcı olmazdı. Bu ölü beden giyme benzerliğini de ötekiler ve yüzsüz adamlar arasındaki olası bir bağlantı olarak görüyorum ki bunlar hakkında yaptığım videoda da bahsetmiş olmam lazım zaten. Yani konuyu toparlarsak soğukel dışında bu seride daha buz wight'ı görmedik arkadaşlar ve buz wight'ı sandığımız wight'lar aslında deri değiştiren yeteneğe sahip bir ötekinin, muhtemelen liderlerinin ölü bedenleri worklaması ve kullanmasına ibaret. Yani sayısı da zaten binleri bulan ölüleri worklayabiliyorsa da karşımızda gerçekten de çok ama çok güçlü bir warg var. Hatta belki de bu kişi çok ama çok güçlü bir yeşil gören. Haliyle elimizde büvet ağacı iletişim ağını kan kuzun dışında kullanabilecek başka bir güçlü rakip de var gözüküyor.
Zaten Martin ötekileri yeni kitapta daha sık göreceğimizden bahsetmişti. Bu yüzden bu konu hakkında belki biraz daha bilgi edinebiliriz diye umut ediyorum. Tabi her zamanki gibi inşallah kitap biter de çıkar da okuyabilirsek ancak. Videomuz burada sona eriyor. Eğer kafanızın karıştığı ve aklınıza takılan bir yer varsa yorumlarda bunu yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.